İstiklal Mahallesi'nden sonra zaten bu işler dönmeye başladı. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burada tabii bizim yaptığımız muhalefetten çok büyük ölçüde CHP'liler, CHP'lerin bir kısmı gerçi. Yani CHP'lerin tamamını kapsamıyorum. CHP'li Odunpazarı Belediye Başkanı'na yakın CHP'liler ve onun bürokratları, yanındakiler 3-5 tane parazit, çok net söylüyorum, parazit diyorum onlara, bizi tehdit etmeye, tahkir etmeye başladılar. Bakın burada açıklıyorum. Dün de en son bu tehditle ilgili bir şey duydum. Öncesinde de birkaç defa kulağıma geldi. Kazım Kurt'un ve Odunpazarı Belediyesi'nde Kazım Kurt'un etrafında dolaşan parazitler şahsımı tehdit ve tahkir etmeye başladılar. Volkan Doğan, ha bak o gününü görecek. Bana yakın isimlere ya da benimle ilişki olan isimlere Volkan Doğan'a söyleyin, ona gününü göstereceğiz. Volkan Doğan'a söyleyin, ayağını denk alsın. Bakın burada çok açık söylüyorum. Bu ekranlarından da o parazitler kendilerini biliyorlar.
Çok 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 ciddi bir itham.
İşte biz basın yoluyla, bazı köşe yazarlarıyla, bazı gazetelerle kendileri gibi satılık zannettiği, ki ben o köşe yazarlarına ve gazete sahiplerinin onurlu olduklarını düşünüyorum. Belediyenin imkanlarını kullanarak bizleri basında itibarsızlaştırmaya, Eskişehir'de kamuoyu önünde bir şekilde itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Ya da tehditlerle ayağını denk alsın, şunu yapsın, bunu yapsın, Volkan Doğan'a dikkat etsin kendine deyip aşağılık, şerefsizce tehditlerle bizi yolumuzdan döndürmeye ve sosyal demokrat iddia olduğunu iddia eden Kazım Kurt ve demokrasiden bahseden Kazım Kurt'un çok yakınındaki isimler bize bu tür ithamlarda bulunuyor. Çünkü sahiplerinin üslubuna yakın. Bizim üslubumuzu eleştirenler yanındakilerin üsluplarına baksınlar, o parazitlerin üsluplarına baksınlar, bize tehditlerine baksınlar. Bakın ben buradan onlara bir şey söylemek istiyorum. Siz istediğiniz kadar bizleri tehdit edin. İstediğiniz kadar tahkir edin. İstediğiniz kadar farklı kurumları kullanarak bizleri korkutmaya, sindirmeye çalışın. Biz davamızdan dönmeyiz.